Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akinatör oynayacağız. Bayağıdır video atmıyordum. Şu an pazar video atıyorum arkadaşlar. Böyle. Şimdi arkadaşlar Akinatör'ü oynayacağız. Akinatör'ü bilen bilenleriniz vardır. Akıllı çay, çay bardağı gibi. Akıllı çay bardağını çok bilmiyorum ama. Abone olmayı, like atmayı unutmadıysanız videomuza geçelim arkadaşlar. Oyna diyoruz. Ee, dur bir dakika, daha tutmadı ki. Ne olsun? Oyundan çıkıp tutacağım. Tamam arkadaşlar, oyunu tümden kapatayım. Şimdi karakterimiz ne olsun? Şu olsa. Hmm, nerede? Fırça. Şu olsa. Tamam. Bu olsun bence karakterimiz. Şimdi Akinator'a giriyoruz. Adını da zaten bilmiyorum. Beni duyabiliyor musun? Şimdi karakterin Türk mü? Hayır. Futbolcu mu? Hayır. Gerçekten var mı? Hayır. Erkek mi? Evet. Bir oyunda mı? Evet. Korku türünde mi? Evet. Mavi mi? Hayır. Hayır. Kırmızı mı diyor? Hayır diyelim. Hayvan şeklinde mi? Hayır. Yeşil renkte mi? Hayır. Küçük mü? Hmm, hayır. Minecraft'tan mı? Hayır. Her zaman siyah mı giyinir? Hayır. Saçı, dur saçı var değil mi onun lan? Herhalde yok. Ha, ha, e, hayır diyelim. Ormanda mı yaşıyor? Hayır. Beyaz mı? Evet diyelim. Kız mı? Hayır. S P türünden mi? Hayır. Bacakları var mı? Hayır. Dev mi? Hayır. Elleri var mı? Hayır. Roblox ile bir alakası var mı? Hayır. Hayır. Evet. İnsan öldürdü mü? Evet. Aa, bilemedi. Aa. Aa. Arkadaşlar ben yine sorup geliyorum. Arkadaşlar ikinci defa sor sordum. Bu sefer de hassas içerik filtresi açık olduğu için bir karakter öne öneremiyorum diyor. Tekrar oyunu diyelim. Bu sefer neyi tutalım? Şeyi tutalım. Dur bir dakika. Dur. Ben aklımdan tuttum, sonra göstereceğim arkadaşlar size. Türk mü? Hayır. Futbolcu mu? Hayır. Erkek mi? Hayır. Gerçekten var mı? Evet. Hayır. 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 Evet. Evet. Dur. Dört ayaklı değil lan. Hayır. Evet. Hayır.
Suda mı yaşamakta? Suda yaşamıyor. Hayır. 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 Böceklerle alakası yok. Bacakları var mı? Evet. Kedi türünde mi? Hayır. Bir köpek mi? Hayır. Ayı mı? Hayır. Dört ayak üstünde mi yürümekte? Hayır. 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 Dur bir dakika, kuyruğu var herhalde. Herhalde. Bir oyunlu karakterim hayır. Yılana mı benziyor? Hayır. Bir oyuncak mı? Hayır. Küçük mü mü? Küçük mü? Hem de ne kadar büyük. Tüylü mü? Hmm, hayır. Bilemedin. Küçük dediğinde ben evet mi demiştim lan? Arkadaşlar şu tavşiyi sormuştum. Bilemedi. Şuna bak lan. Bunun neresi bilinmeyecek? Neyse yeniden dönelim. Bu sefer neyi soralım? Bir şey yazak şuraya. Dur. <laughs> Neyse hadi bakalım. Şimdi şeyi soralım. Karton Cat'i bilenleriniz vardır arkadaşlar. Şimdi bunu soracağız. Bizi dinlemiyorsa akinatör bilemez. Şu an akinatör açık. Şimdi geliyoruz akinatöre. İnşallah bilemezsin. Bu değildi. Devam edelim mi? Hayır. Ya niye oyunun sesi yok lan? Ee, çık çıkmak istiyorum. Çıkmak istiyorum. Tamam, şimdi soracağız. Oyunun sesi de geldi. Şimdi oyna. Marvel daha önce Galatasaray'da mı? Ne alaka? Türkiye'de mi yaşamakta? Yaşadığını bilmiyoruz. Erkek mi? Cinsiyeti belli değil herhalde. Hmm. Bir tak takımda mı oynamakta? Hayır. İki bacak üzerinde mi yürümekte? Evet. Korku türünde mi? Evet. Mavi mi? Hayır. Hayvan şeklinde mi? Evet. Evet. Hayır. Bir kedi mi? Evet. Evet. Hayır. Büyük gözleri mi var lan? Hmm, şimdi bunun büyük gözleri var mı? Bence kulakları, gözleri büyük.
Herhalde herhalde de.
Gözleri, yani gözleri birleştirsek ağzı kadar, bir gözü iki kulağından büyük. Yani bence gözleri büyük. Hadi bakalım. Büyük gözlerim evet. Aa, oyun sesleri yine gitti bak. Bildi. Bildi. Evet. Aferin. Bildin. Şimdi soralım. Karton Dog sorsak mı? Ee, aha.
Bil lan. Bunu bilirsen helal. Türk mü? Evet. Bir kadın mı? Hayır. YouTuber mı? Hayır. Ne YouTuber lan? Öldü mü? Aslında evet. Bir ülkeyi yönetti mi? Evet. Mavi gözden. Oha, direkt bildi, bildi lan. Hayır. Helal. Aferin lan. Aferin lan sana. Adamsın ha. Tamam, şimdi de Aa, oyunun sesi yine geldi. Galiba oyun oyunun oyundan çıkıp geri girdiğimizde sesi gidiyordu. Şimdi geri geldi. O zaman şimdi bir ya benim aklıma niye hiç gelmedi? YouTube'a girdim, bir şey yazacaktım. Aha. Tabii ki de bak S yazdım, direkt Skibidi tuvalet çıktı. Bunu soracağız arkadaşlar. Tamam artık var. Bir şey yapalım. Haydi akinatörümüze girelim. Aa, yine ses gitti oyunun. Bu akinatörde bir şey var. Hayır, hayır. Türkiye'de mi yaşamakta? Dur dakika, biz neyi soruyorduk? Şimdi Skibidi Tonto. Hayır. Bir erkek mi? Evet. Bir dakika ya. İki kız olan da var. O zaman olacak. Yine de evet diye. Gerçek mi? Biz erkek olanını soruyoruz. Hayır tabii ki de. Bir oyundan mı? Evet. Bacakları var mı? Hayır. Bir cin mi? Hayır. Kırmızı mı? Hayır. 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 Dur bakalım. Evet. Evet. Silah kullanıyor değil mi lan? Polis olan herhalde silah kullanıyor. O zaman yine de hayır diyelim şöyle. Instagram kullanıyor mu? Dur, hayır, hayır. Savaşıyor mu? Evet. Sen mi kontrol etmek istiyorsun? Hayır. Ne? Hassas içerik filtresini kapatsak mı ya? Tamam, bu o zaman tekrar oynayacak. Ya da evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmadıysanız görüşmek üzere. Görüşürüz.